Herkese merhaba. İstanbul Gençlik Oyunları'nda bu hafta Ortaköy Zübeyde Hanım Lisesi'ndeyiz.
İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı?
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. İstanbul Gençlik Oyunları'nın finali yirmi altı Mayıs'ta Başakşehir'de, Başakşehir Millet Bahçesi'nde Oğuzhan Koç konseri ve gençlerin coşkulu katılımıyla yirmi altı Mayıs'ta sizleri de İstanbul Başakşehir'de Millet Bahçesi'nde bekliyoruz. Ve şimdi oradaki muhabir arkadaşımız Bilge'ye bağlanıyoruz.
Unutma, her nefesini çek hep bir
Hoş geldiniz. Şu an gençlik oyunlarının yapıldığı bölgedeyiz ve burada çok eğlenceli vakit geçiren insanları görüyoruz. Ve bunu
Eğlenceli vakit geçirsin insanlar orada.
Süper hareket, klavye mouse'uyla bak siber atlet. Her şey tıkırında yerinde havam. Herkes burada, yoklama tamam.
Ee, biz final diyoruz ama aslında bu bir final değil. Bu bir festival. Bu iş için çok uğraştık. Çok emeğimiz var. Ama emeğin yüzde otuzu, yüzde kırkı bizimse şayet geri kalan e, yani yüzde altmışı, yüzde yetmişi komple siz öğrencilerde. Onun için gelin, hakkınızdır. Çok eğleneceğinizi ben garanti ediyorum. yirmi altısında Başakşehir Millet Bahçesi'nde e, çeşitli konserlerimiz olacak ama bizim için işte konser ya da festival sizi görmek için bahane. Biz sizi orada görürsek mutlu olacağız. yirmi altısında sizleri mutlaka İstanbul Gençlik Oyunları'nın finaline, hatta finaline değil festivaline bekliyoruz.
Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları.